Herkese merhabalar. %100 Sekiro serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada şu Ashina Depths'te Watermill'e gelmiştik. Hatta hemen ileride bir tane mini boss kestik. Şimdi o kestiğimiz yerden devam edeceğiz. Şimdi ya birazdan bir ana boss daha keseceğiz. Hatta bayağı bence çok zor bir boss. Çok fazla atak yapıyor ve postürünü doldurmak çok uzun sürüyor. Ona yaklaşınca ondan bahsedeceğim. Şu itemi bir alalım. Suya atlayalım. Şurada bakın bir tane sandık var. Şurada aynen. Şu köprüye ip atmaya çalışıyorum da çok başarılı olamıyorum. Şöyle deneyeyim mi? Şöyle. Ya ben sizin ip koyacağınız yere çıkayım hemen. Tamam, anlaşıldı. Bizim kaç prayer bead'imiz var ya, ona bir bakalım mı? He, sıfırmış. İyi, tamam. Ya birazdan bir tane daha bulacağız da. Dedim belki 3 falandır. Daha yeni arttırmışız. Şimdi dümdüz gidelim. Şuraya bir ip atalım. Şurada bakın birkaç adam var. Şu devi öldürelim, diğerleri zaten kolay. Hop hop hop. Şu an bakın terör doluyor, ona dikkat. Şunu bir dinleyelim. Şimdi şuradan evin içine gireceğiz bakın. Şurada bir duvar var. Bakın şimdi buraya basın. Hop. Şunu alalım. Şurada da bir item var. Şöyle. Şununla konuşalım.
おい。
Bir daha bir bakayım. Tamam, buna biz daha sonra bir şey getireceğiz falan filan. Bunu şimdi düşünmeye gerek yok. Önemli bir şey değil. Şunu alalım. Alabilirsem tabii. Şuraya girelim. Tamamdır, bir prelude'ümüz oldu. Sonra bu evin çatısına çıkacağız. Çünkü orada bir item var diye hatırlıyorum. Aynen şu. Şunu alırsa, ha. Tamamdır. Şimdi boss'a gideceğiz işte. Boss da hemen şurada ileride. Yani ölürsek o Idle'da doğacağız. Sonra köprüden geçeceğiz. Buraya geleceğiz. Boss burada. Şimdi bu boss'tan bahsedeyim. Corrupt Monk diye bir boss. Tek face ama yani canı bitmiyor gibi bir şey. Pozisyonu doldurmak da çok zor oluyor. Yani uzun sürecek. Biraz uzun sürer bu boss. Onu söyleyeyim yani. Şimdi bu da böyle hayalet gibi bir şey. O yüzden şöyle bir numara var bunda ekstradan. Biz de bakın Snap Seed diye bir şeyler bulduk. Biz bakın bulmuşuz. 11 tane var bende şu anda. Şimdi bu Snap Seed böyle şeye koyuyorsun işte, şuraya koyarız. Şuraya koyalım mesela. Bunu böyle kullanınca bizim karakter böyle parmak şıklatma gibi bir şey yapıyor. Ve bu boss'un canını böyle bayağı bir götürüyor yani. Normal ataklardan ziyade çok fazla götürüyor ama bunu böyle istediğiniz kadar kullanamıyorsunuz. Canı böyle nasıl diyeyim %60, %70 gibi falan kaldığında boss artık bu Snap Seed bir işe yaramıyor. Ya benim tavsiyem boss'a girer girmez bundan bir tane kullanın, boss'un canı biraz gitsin. Sonra boss'un normal bir şekilde kapışın. Ya bunlar kollar olarak Firecracker iyidir. Firecracker işe yarar. Şu bir tek o kalsın. Firecracker atarız, bir stunlanır gider arkasından vururuz falan. Bunda da Ichimonji kullanırız. Bu iyi postür dolduruyor çünkü. Şimdi bunun atakları olarak ya bunun upuzun bir silahı var işte. Bir tane kombosu var, arda arda böyle döne döne vuruyor. Onun dışında çok fazla sweep atak yapıyor. Mikiri de istiyor yani thrust atak da yapıyor çok fazla. Gerçekten zor bir boss yani ama hani parrylemeyi falan iyice alıştığınız zaman çok zevkli bir boss'a dönüşüyor. Ama dediğim gibi zor ve agresif bir boss. Şimdi şu Snap Seed şurada dursun. Şuraya gideceğiz. Orada belirecek o. Hemen bir tane Snap Seed basarız. Sonra boss'a dalarız. Haydi bakalım. Direkt dibine doğru gidin basın. Bakın canı gitti şöyle. Ayrıca bayıldı gibi oldu. Bu Mikiri. Bu da Mikiri. Şimdi 50 kere vuracak şimdi bakın. Bu sweep. Evet, bir de tabi sarsılmama olayı var bunun.
Bakın Firecracker ne kadar işe yaradı. Şöyle bir sweep atalım. Şöyle bir Mikiri atalım. Tamam, yeterli. İşte bunda mesela çok agresif olmak çok işe yaramıyor. Buraya gel dostum. Çok saçma bir yerde duruyorsun çünkü. Aynen. Şöyle arkasından bir iki tane vurayım. Tamam, yeter. Ne yaptığını anlamadım ki. Bir sweep. Postürü tazelemem lazım. Güzel. Tamam, iyi. Hop, şöyle bir Mikiri son anda. Bir sweep. Postür tazeleyeyim. Onun postürü daha inmez çok. Gerçi şu an olduğundan daha aşağı inmez. Canını hep götürdük ya. Biraz daha götürelim hatta. Buradan çıkmam lazım. Beni burada eritir çünkü. Yanlış bastım. Kalk kalk kalk. Heh, tamam, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Bakın silah o kadar uzun ki. Şöyle üstüne doğru. Birazdan Firecracker atacağım. Şöyle atsam çok güzel. Uf, az daha vuruyordu. Bir Mikiri daha ve güle güle. İşte bu. Güzel. Ya dediğim gibi çok agresif olmayın. Hareketlerini ezberlemeye çalışın. Ve sweep'le Mikiri'nin farkını çözdünüz mü bunu alırsınız. Bu suyun altında yüzmemizi sağlayacak. Şimdi bunu aldığımız için bir sürü loot falan yapacağız. Birkaç suyun altına gireceğiz. Çok agresif olmayın bunda. Tekrar söyleyeyim. Postürünüze de dikkat edin. Çünkü görüyorsunuz yani arda arda çok vuruyor. Hani postürünüzü kırdıktan sonra size vurursa yani siz uyanana kadar ölürsünüz yani. Ona dikkat. Ve tabii ki en önemlisi şu. Yani ne kadar işe yaradığını gördünüz yani. Bir Firecracker 3 tane direkt kılıçla can götürmeyi sağlıyordu.
Ve bir memory daha geldi tabii ki. Onu da hemen şey yapalım şuradan. Güzel. Bakın o AP bundan önce yapabilirdik ama bunu yaptık. Bence bu daha kolay çünkü. Daha da güçlendik böylece. Şimdi şuraya gidelim. Şuradan bir tane item alalım. Bu işte oyunda ilerlememiz için lazım yani, bunu almayı unutmayın. Şimdilik orada bir işimiz yok. Daha sonra buraya geleceğiz. Şu bir şey değil, bir yazı. Daha sonra o kulübeye oturacağız. O bizi başka bir yere götürecek de şimdi değil o. Şimdi geri dönelim. Bir dinlenelim, ben dinlenmemişim. XP de gerçekten yine şovunu yapmış ya. Dibinde duruyor resmen. Gerçi bizim alacağımız, biz ne alacaktık, ne karar vermiştik? O can şişe şeysinden mi, şunu mu alacak? Aynen onu alırız, kafamız rahat olur. Daha şişe upgrade'i yok zaten. Şimdi gidelim, geri dönelim. Demin bir ev vardı ya, içinde biriyle konuştuk falan. Onun yanındaki suya atlayacağız. Seni öldürsem seviye atlar mıyım? Yok. Neyse, önemli değil. Şuradan atlayalım. Bakın artık suya dalabiliyoruz. Yani RT ile dalıyoruz, LT ile yüzeye çıkıyoruz. Şöyle dalalım. Şunlar düşman balık. Bunları öldürün gitsin. Şunu alalım. Bu çok daha sonra işimize yarayacak. Bundan toplamda 3 tane mi ne gerekecek de biz bir sürü bulacağız. Yani fazladan bulalım yani, zararı gelmez. Şimdi şöyle çıkalım. Tekrar yüzeye. Sonra şuradan atlayalım tekrar. Tekrar dalıyoruz. Şöyle gidelim bir. Yani bakın şurada kalp veren balıktan var. Bunu hızlıca aldım. Şöyle gidelim. Şimdi o köyün ortasındaki su, aynen buraya dalacağız şimdi. Şuna birkaç loot var. Şu. Şunu da alırsan. Ha. Burada bakın kırmızı gözlü bir balık var. Bu da kaçar da. Bunu öldürünce bir tane şey veriyordu. Şu aynen. Aynen bunu şey bir tane yan görev için aldık bunu. Bunu götürüp vereceğiz daha sonra. Şu sandığı açalım. Bu önemli.
Hala balık varmış. Yürü git. Hoppa, Prayer 2 oldu. Temiz. Şimdi burada başka bir şey var mı bakayım. Tamamdır. Şimdi şunu kaldırayım da bir. Şimdi gidelim son idole. Şuna. Bunu böyle su altında da yapabiliyoruz. Şimdi evet, skill de 5 olmuş. Hemen onu alalım. Çok güzel. Şimdi ne alacağım? Bir bakayım, ona bir karar vereyim. Bu olabilir. Bu da olabilir. Belki bir tane Spirit Emblem kapasitesi de alabiliriz. İlerlerde lazım olacak çünkü. Neyse, şimdi şeye gidelim. Riven Cave. Tam olarak neredeydi orası? Aynen şurada. Sunken Valley, Riven Cave. Şimdi arkaya dönüyoruz. Burada suya dalacağız. Burada yılandan kaçmıştık, hatırlarsınız belki. Şimdi burada birkaç loot var, onları alacağız. Şu balık şey bu arada. Kalp veren balıktan. Onu hemen öldürürsek güzel olur. Nerede ki? Şurada ha. Hop, görmeden aldım. Tamam, onu da aldık. Şöyle gidelim. Burada ondan bir tane daha olacak. Oo güzel. Bulging Coin Purse. Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Tamamdır. Şunları da aradan çıkaralım. Şunu da alalım. Güzel. Sonra şuraya gidelim. Siz de bir ölün. Bu da iyidir. Tamamdır. Şimdi tekrar dönelim şeye, idole. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Ha, şimdi hatta şeyden de bahsedeceğim. Birkaç video önce bahsetmiştim. Şimdi onun gizli sonu için bir tane item gerekiyor diye bir kitap. Holy Chapter Infested diye. Biz yani videoları takip ediyorsanız şu main hall var ya, burada tam şu resmin oradaki, orada da biri vardı. Onunla konuşup almıştık. Hani o bir gariplik olur da siz onu almadıysanız şimdi onu nereden alacağınızı göstereceğim. Yani size onu vermediyse neye göre tam bilmiyorum, bazen vermiyor çünkü. Şimdi onu şuradan alacağız. Temple Grounds'a gidiyoruz. Sonra şuraya inelim. Şuradaki su var ya, oraya dalacağız. O kitap orada olacak. Ya bende şimdi olmayacak çünkü ben o kitabı çoktan aldığım için. Yani siz alamadıysanız, size o herif vermediyse o zaman o kitap bakın tam burada oluyor. Şurada bir yerde. Aşağıda. Şimdi biz buraya onun için değil de şunun için geldik. Şunu alırsa tabii ki. Ha gayret. Ha. Güzel. 3 tane Prayer oldu bakın. Ya dediğim gibi işte o kitap tam olarak burada bir yerde duruyordu. Ya bu suyun altında, ondan eminim. Şimdi o kitabı alıyorsunuz. Ondan sonra da şu idole bir döneyim de.
Şöyle. Var ya, az daha tutunamıyordu. Gerçi o itemi kullanıp gitsem muhtemelen daha hızlı olacaktı. Tamam, çok istediniz, gelin. O kitabı buradan aldıktan sonra şu an peşimden köpek geliyor, bir dakika. <laughs> Hani o kitabı alıyorsunuz ya, ondan sonra şuraya gidiyorsunuz. Bakın Important Places'te şu Inner Sanctum var ya, burada bize rice veren bir kız vardı. Onunla konuşuyorsunuz, orada ona seçenek çıkıyor. Give Holy Chapter Infested miydi neydi? Öyle bir diyalog seçeneği çıkıyor. Ona basın, onu verin. Onu da yaparsınız. Şu an zaten benle aynı noktaya gelmiş oluyorsunuz o gizli sona ulaşmak için. Güzel. Bunu da aradan çıkarmış olduk böylece. Şimdi bir tane balıktan kırmızı gözler aldık ya, onu bir şeye verelim. Abandoned Dungeon, Underground Waterway. Aynen burası. Şimdi onunla bir konuşalım. Şu hızlıca geçeceğim onun diyaloglarını. Şu zombilerle uğraşmak istemiyorum çünkü.
あれ、あ、いしの、ようだて。
Tamam, bunu alalım. Bir daha konuşun.
あ、た、
Aynen şu işte give.
あ、しかこきだ、し、ど、あ、これもし。
Şimdi bize aynen bunu verecek. Güzel. Tamamdır. Şimdi bir daha bir konuşalım, ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şimdi dönelim. Bir dinlenelim. Şimdi onunla bir daha konuşalım bir. Ha, tamam, dinleyelim. Konuşma değil de pardon. Tamamdır. Bunu da yaptık. Şimdi bir daha dinlenelim. Tamamdır. Şimdi şuradaki suya dalacağız. Şöyle gidelim biraz. Güzel. Oh, bir sürü paramız oluyor. Tamamdır. Buradan gidelim. Şimdi o herifin olduğu kafese çıkacak burası. Şöyle pardon. Evet, burada bakın. Şunu da alalım. Şunu da konuşalım bir.
答えは、と。答えは、と。
Tamam, bir şey yok bunda. Şunu da açalım.
Şimdi bir daha dinleneceğiz. Çok saçma biliyorum. Ya bu oyun, Souls oyunlarının, bu From Software'in böyle saçma sapan görev dizaynları var işte. Şimdi bir daha dönelim oraya. Gitmiş mi? Ha, gitmiş. Galiba şeye gitti şimdi işte. Şu ileriye, lan bir dur. Şuraya bir bakayım mı ileriye? Evet, oradalar mı? Aynen o konuştuğumuz NPC. Sen bir yürü git ya. Konuştuğumuz NPC orada. Bir de şurada bir herif daha var. Ve şu an bakın bunların gözü kırmızı. O yüzden hayvan gibi güçlüler. Ya burada şu anda bunu yapmak zorunda değiliz. Şu var ya şu herif. Onun arkasına gidip onu puppeteer yapabiliriz. Yani şu var ya bizim ninjutsu. Onu yaparız. O bize yardım eder. Sonra o herifi öldürürüz. Şimdi ben bir deneyeceğim ama çok zorlanırsam şimdi yapmayacağım onu. Ama her şeyden önce o herifi arkalayıp puppeteer yapmak için yani şunu basmamız şart gibi bir şey. Şöyle bir deneyelim bakalım. Ya onun arkasına gitmek de biraz zor. Şöyle bir saçma sapan bir yerde duruyor. Hadi ha. Tamamdır. Şimdi dalalım sana da. Gerçi hala görmedi. Yok, görmüş. Bizim adamın saldırıları bize vurabilir. Onu da hatırlatayım. Hop hop hop. Bana gelmiyor, tamam. Bizim adamın vuruşlarını periliyor. Hop. İyi gidiyoruz be, hadi. Tamam dostum, hadi bitir onun işini. Hop hop. Bakın ne kadar vurdu, gördünüz mü? Tamam, bizimki de öldü. Güzel. Bu da işte normal Redamp'la aynı şeyi yapıyor. Büyük, gerçi belki bununki biraz daha şiddetlidir yani. Bunun için yaptık. Yapmamıza gerek var mıydı? Hayır. Ama bu aptalın yan görevinden kurtulduk böylece.
Şimdi yine bir su altına gitmek için bir yere ışınlanacağız. Şu Hirata Estate Bamboo Thicket Slope burası. Şuradan sol yapalım. Şuraya atlayalım. Sonra dalalım. Burada evet, tam bu gören balık işte. Bunun için geldik buraya. Evet, gitti. Şimdi bakın biraz bekleyeceğim. Birkaç saniye. Tam o ilk spawn olduğu yer var ya, tekrar orada belirecek bu balık. Aha, bakın çıktı. Böyle yani, kaçırırsanız böyle bir mantığı var bunun işte. Şimdi en sonki şeye gidelim. Şimdi yine balık öldürmek için bir yere daha gideceğiz. Hirata Estate, Estate Path burası. Şimdi şuraya dönelim. Buraya çok önceden gelmiştik ya, burada bir tane şey vardı. Bu karplarla bir şeyler alabildiğimiz bir herif vardı. Şurada zaten, şurada duruyor. Ama burada suyun altında yine iki tane balık var. Biz asıl onları öldürmeye geldik buraya. De ne tarafta kalıyorlardı onu. Ha, şurada var bir tane. Bir tane daha olması lazım. Aha da burada. Güzel. Bunları da kestik. Şimdi şu yüzüğe konuşalım.
もし、お主、もし、
Bunu bence alın. Bu bize şimdi bir tane şey verecek. Combat Heart verecek ve bu güzel. Bunu alayım göstereyim bak. Bu şundan bahsedeyim. Bu bir tane maskenin bir parçası. 2 veya 3 parça vardı. Bunları alıyorsunuz. Sonra şey oluyor. Herhangi bir idle'da bir tane menü açılıyor. O menüde şey, skill point'i harcayarak atak power'ınızı arttırabiliyorsunuz. Ya ben bunu almayacağım. Bu kupa için falan da gerekmiyor. Ona şu an bir şey harcamak istemiyorum.
ま、
Bakın şimdi Floating Passage diye bir skill aldık. Şu. Bakın bu Spirit Emblem de istemiyor. Bu da istemiyor. Aa, ben şunu aldık. Bundan bahsetmedim hiç. Neyse bahsedelim şimdi. Önce şunu göstereyim. Kullanım şekline şöyle LB RB'ye basıyoruz. Sonra iki kere daha RB'ye basıyoruz. Bakın şöyle. Böyle havalı bir şey. Bazı bosslarda işe yarayabiliyor.
と、
Şu Combat Art Mortal Draw. Biz bir tane şey aldık ya, Mortal Blade. Bakın sırtımızda duruyor zaten şu katana.
おの、もし、
Bu biraz, şu Combat Art biraz özel bir Combat Art olduğu için bakın 3 tane Spirit Emblem istiyor. Şimdi şöyle yaparsak, LB RB yaparsak şöyle vuruyor, sonra bir daha sağlam hasar verir. Güzel yani bu. Ama bakın Spirit Emblem gitti. 10 tane kaldı. Yani 3 tane harcıyor atağın tanesi.
Ben Floating Passage'ı seviyorum. O yüzden bu şimdilik dursun. Duruma göre değiştiririz. Şunlar gelmeden dinlenirim ben. Şimdi bir eve gidelim mi? Şimdi neyiniz var neyiniz yok harcayın. Çünkü çok zor bir boss'a gidiyoruz. Her boss'tan önce aynı şeyi söylüyormuşum gibi oluyor da. Oyun çok zor ne yapayım.
お前、
Şimdi şuna bir bakalım.
お救い。
わしに、
いや。
少し、それで、
なんだ。
Bu önce yaşanmış bir şeyden bahsediyor, çok da önemli değil. Belki siz çoktan bu diyaloğu yapmışsınızdır bile. Şimdi bakın bize de çok önemli olan biri şu. Şu kalkan işte. Diğeri de şu. Bu ikisi de bize çok lazım olacak. Ya bunları açmak için gereken şeyleri almak mantıklı. Aa evet, biz şey aldık bir tane ya. Kol almıştık önceki videolarda bu. Bunu craft etmeyi unuttuk. Şunu yapalım bir. Bakın şimdi yeni şeyler geldi. Şunu alacağım ben. Aradan çıksın. Bunu da alırız. Ya bu şey ya. Divine Abduction. Bunu göstereceğim şimdi. Hiç kullanmayacağım onu da gösteririm yine de. Ama dediğim gibi hani siz upgrade almak istiyorsanız alın ama hani şu iki kalkan, ya bunların yolunu açmaya çalışın yani. Tabii bunu şimdi açamayız çünkü bunu daha bulmadık. Bunu da zaten şimdiki boss'u kesince bulacağız. Onu kesince geliyor diye hatırlıyorum bunun şeyi. Son kolda o zaten. Tamamdır, para bitti.
ではま。
XP'de ya çok yok, bir şey olmaz ondan. Şimdi o şeyden bahsedeyim. O demin craftladığımız koldan. Şu bakın. Divine Abduction. Bu demin upgrade hali. Ya şu şöyle. Ya böyle bir şey. Bunun tam olarak ne yaptığını bilmiyorum da şunun ne yaptığını biliyorum. Hani rüzgar çıkarıyor bu işte. Adamlar bir sarsılıyor. Sonra bir daha basarsanız, yani gerçi şurada gösteriyordu nasıldı. Aynen, bastıktan sonra bir daha basarsak, yani şöyle yapıp şu şöyle büyük bir rüzgar yaptı ya. Öyle olduğunda işte o tekrar rüzgar, ikinci rüzgarı yaptığınızda etrafınızdaki düşmanlar sırtını dönüyor size. Hani tam size dalacakken bunu kullanırsanız bir anda böyle arkalarını dönüyorlar. Öyle biraz komik bir görüntü oluşuyor. Şimdi bunu kaldıracağım. Tamamdır. Boss'un oraya gidelim. Boss'tan da çok çekiniyorum ya. Zaten bu boss'u bu videoda yapmayız herhalde. Yok yok, kesin yapmayız. Gidelim boss'un oraya. Orada kapatırız. Boss'tan da bir sonraki videoda bahsederim. Hani Sunken Valley, bu Bodhisattva Valley'e gideceğiz. Evet, boss'umuz bu. Şu malum Guardian Ape. Şimdi burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoda ben boss'un taktiklerinden, hangi kolları kullanacağımızdan falan bahsedeceğim. Şimdilik bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.